Evet, sayfa seksen bir. Çokgenlerin çevre uzunlukları. Şurada hemen kısa bir tekrar yapıp öyle başlayalım sorularımıza. Önce üçgen, üçgenin çevresi üç kenar uzunluğunda toplanıyor. Ama bu özel bir üçgense mesela çocuklar, mesela eşkenar üçgense, bütün kenarlar birbirine eşitse o zaman ne yaparız? Bir tane kenarı üç ile çarparız. Mesela ikizkenar üçgense iki tane kenarı aynı olduğu için onu iki ile çarparız. Diğer kenarıyla toplarız. Bu şekilde çeşit kenar üçgense mecburen bütün kenarları tek tek yazıp onu toplarız. Karenin çevresi dört kenarı toplanır ya da bir tane kenarını biliyorsak bundan dört tane olduğu için ne yaparız? Bir kenar uzunluğunu dört ile çarparız. Dikdörtgenin çevresi yine bütün dörtgenlerde dört kenarı toplanır ama şimdi bu beş santim kısa kenar diğer tarafta beş santimdir. Bu dokuz santim uzun kenar diğer tarafta dokuz santimdir. Bu durumda her birinden iki tane olduğu için kısa kenarla uzun kenarı önce toplarız. Buradaki beş ve dokuzu, sonra bunu iki ile çarparak da bütün çevreyi elde etmiş oluruz. Paralel kenar da buna benziyor. İstersek ayrı ayrı toplarız hepsini. Burası yedi olduğundan karşısı da yedidir. Burası on olduğundan karşısı da ondur. yedi, yedi, on, on diye toplarsınız. Ya da burası yedi ve burası yedi olduğundan iki tane yedi var. Burası on ve burası on, iki tane on var. O yüzden ister yedi ve onu toplayıp bir çifte karşısında olduğundan iki ile çarparak da bulabiliriz. Eşkenar dörtgen biraz kareye benziyor. Bütün kenarlar birbirine eşit olduğundan bir kenar uzunluğunu dört ile çarparak bulabiliriz. Yamuğun çevresi, yamuğun tüm kenarları birbirinden farklı olabilir. O yüzden mecburen bütün kenarları tek tek yazıp ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi alıştırmalarımıza başlayalım. Birinci soru. Çeşit kenar bir üçgen görüyoruz. Çevre uzunluğu sormuş. O yüzden bütün kenar uzunluklarını alt alta yazıp on dört, on bir ve dokuz topluyoruz. dokuz, bir daha on, dört daha on dört, elde var bir, bir, iki, bir de elde otuz dört santimetre oldu. İkinci üçgenimiz yine bir çeşit kenar üçgen. Bütün çevre uzunluğunu bulmak için kenarlarını yazıp alt alta topluyorum. on yedi, on üç ve yedi. yedi, üç daha on, yedi daha on yedi. Elde var bir, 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 iki, bir de elde otuz yedi santimetre oldu. Üçüncü üçgen de yine bir çeşit kenar üçgen. Hepsini alt alta yazıp toplayacağız. on altı, yirmi ve on beş santimetre. altı, beş, on bir elde var bir, iki, bir daha üç, dört, bir de elde elli bir santimetre. Şimdiki üçgenimiz ikizkenar üçgen. O yüzden önce şu ikisini ben bulacağım. on biri iki ile çarparak yirmi iki. Şu ikisinin toplamı oldu. Bir de üstüne neyi ekleyeceğim? Sadece yedi santimi eklersem üstüne yirmi dokuz santimetre oldu. Yine üçünü alt alta yazıp da toplayabiliriz. E, fark etmiyor. Bütün yöntemler aynı sonuç.
Evet, dikdörtgene gelelim. Şimdi ne yapacağız? Kısa kenarı, uzun kenarı var. Önce kısa kenarla uzun kenarı toplayacağız. Şu ikisinin uzunluğunu bulmak için yedi dokuz daha on altı, yirmi altı oldu. Bir yirmi altı da burada olduğu için yirmi altıyı iki ile çarpacağız. iki kere altı on iki, iki kere iki dört, bir de elde beş, elli iki santimetre oldu. Bir kısa kenar burada, bir kısa kenar burada, bir uzun kenar burada, bir uzun kenar. Yani şu ikisinin toplamı yirmi altı. O halde şu ikisinin toplamı da yirmi altıdır. Ne yaptık? yirmi altıyı iki ile çarparak bulduk. Aynı yöntemi uygulayacağız. yirmi beş ile on biri toplayıp otuz altı. Bu otuz altıyı iki ile çarparak ne yapacağız? Çevresini bulmuş olacağız. Kare bir kenarı yedi santim olduğuna göre yediyi dört ile çarparak yirmi sekiz santime ulaşmış olduk. Yine aynı şekilde bu bir kare, bir kenarı on dokuz santim olduğuna göre dört ile çarparak ne yaptık? Çevresine ulaşmış olduk. Evet, paralel kenar da e, hemen hemen dikdörtgene çok benziyor. Aynı yolla bulacağız. on sekiz ile onu topluyoruz. yirmi sekiz santim. Şu ikisinin toplamı. Diğer ikisi de bunun aynısı olduğundan yirmi sekizi iki ile çarpıyoruz ve elli altı santimetre olarak buluyoruz çevresini. Yine önce otuz ve on ikiyi topluyoruz. kırk iki. kırk ikiyi iki ile çarparak paralel kenarın çevresini bulduk. Yine önce şu iki kenarı topluyorum. otuz iki ve on dört. kırk altı. kırk altıyı iki ile çarpıyorum. Paralel kenarın çevresini buluyorum. Yine aynı yolla son paralel kenarın da çevresini bulmuş olduk. altmış santimetreymiş. Evet. Gelelim eşkenar dörtgenlere. De, bu da neye benziyordu? Kareye benziyor demiştik. O yüzden bütün kenarlar birbirine eşittir. beş santimetre ile dördü çarparsak yirmi santimetre olur bunun çevresi. İkinci eşkenar dörtgen on üç santimetre ile dördü çarparsak elli iki santimetre oldu diğerinin çevresi. Yine kırk iki santimetre ile dördü çarparsak dört kere iki sekiz, yüz altmış sekiz santimetre oldu. yirmi bir santimetre ile dördü çarparsak seksen dört santimetre olur.